Merhaba, ben Esen Blake, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında sarımsaklı ekmek yapacağız. Fırında sarımsaklı ekmeğin özelliği nedir? İtalyanlar çoğunlukla bizim gibi karbonhidrata inanılmaz düşkün bir millet oldukları için çoğunlukla özellikle Amerika'da ve İngiltere'de yaşayanlar yemeklerinin yanında bol peynirli sarımsaklı ekmek yiyorlar. Bunu istiyorsanız peynirsiz yapabilirsiniz, direkt tereyağıyla da yapabilirsiniz. Ama özellikle peynir eklediğiniz zaman da çok çok lezzetli oluyor. Nelerimiz var? Yaklaşık bir 2 yemek kaşığına denk gelecek kadar maydanozumuz var. Ve sarımsağımız var. Bir 6-7 diş kullandım ama benim sarımsağım iri İtalyan tipi olanlardan. Küçük sarımsağınız varsa 10-12 dişe kadar çıkartabilirsiniz. Önce sarımsaklarımın dışlarını çıkarttım. Sonra dilim dilim doğradım. Sonra da satırlayarak biraz daha küçülttüm. Aynı şekilde <laughs> maydanozlarımı da incecik kıydım. İkisini beraber tahtamın üzerine aldım. Ben şimdi bunun ikisini beraber karıştırıp biraz daha kıyacağım. Çok fazla küçültmenize gerek yok. Ben kesmekle uğraşmak istemiyorum diyorsanız ufak bir mutfak robotunda da bütün malzemelerinizi beraber geçirebilirsiniz. Şimdi bu hazır. Şunu şöyle yapayım, temizleyeyim. Gelelim sarımsaklı ekmeği nasıl yapacağımıza. Dediğimiz gibi 6-7 diş sarımsağımız var. Yaklaşık bir 2 yemek kaşığına denk gelecek kadar maydanozumuz var. Bu da dolu dolu 2 yemek kaşığına denk gelecek kadar tereyağı. Ben bunu yaklaşık bir yarım saat önceden dolabımdan çıkarttım. Çünkü malzemelerimi karıştıracağım için oda sıcaklığında yumuşak ama erimemiş bir kıvamda olması gerekiyor. Yaklaşık bir 150 gram kadar rendelenmiş mozarella peynirim var. Ve burada benim tam buğday bagetim var. Ama istiyorsanız normal beyaz bagetten de yapabilirsiniz. Şimdi nasıl yapacağız? Ben şuradan bir tuzla karabiberimi de alayım. Çok kolay. Ha, bir de unuttum. Çok özür dilerim. Burada yaklaşık bir 50 mililitre kadar kremam var. Onu da böyle daha kremamsı bir kıvam versin diye kullanıyorum. Çok çok lezzetli oluyor. Ben şimdi bütün malzemelerimi şu kabıma koymak istiyorum. İyice karıştıracağım. Şimdi şöyle alalım. O kadar güzel sarımsak kokuyor ki şu anda. Şimdi bu sarımsağımız. Şurayı şöyle bir şey yapayım. Dağınık yapamıyorum. Evet, gelelim tereyağına. Şu tereyağımı komple alıp buraya koymak istiyorum. Tabii bununla karışmayacak silikon olduğu için normal bir kaşığa ihtiyacım var. Şöyle yapayım. Şuradan normal bir kaşık alalım. Eğer tereyağımızın kıvamı hala açılmamışsa, ki benimkinin mesela bir 10 dakikası daha var bence ama ben bunu karıştıracağım. Problem değil. Karıştırırken zaten ısınacak ve yumuşayacak haliyle. Şimdi şunu şöyle bir ezdim. Gelelim kremamıza. Kremayı da aynı şekilde içine ekliyorum.
Şöyle koyayım. Şunları kenara alayım. Sonra burada tuzum var. Bol tuz koyabilirsiniz. Tuz yemiyorum diyorsanız tuz koymak zorunda tabii ki de değilsiniz. Ben buna yaklaşık bir 2 tatlı kaşığı kadar tuz koyacağım. Şöyle. Bu yeterli olacak. Kırma karabiber koyuyorum. Yoksa normal toz biber de koyabilirsiniz. Bunu şimdi şöyle hafifçe karıştıracağım. Bir tek peynirimi eklemiyorum. Peynirim dışındaki bütün malzemelerimi güzelce karıştırdım. Hatta şu anda biraz daha ekleme yapıp şuradan bir parça daha tereyağı koymak istiyorum. Aman zeytinyağı koymak istiyorum içine ki o İtalyan tadı biraz alalım. Şöyle. Bu da yaklaşık bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığına yakın zeytinyağı oldu. Tamam, şimdi bunları karıştırdım. Gelelim bu yumuşarken ne yapacağımıza. Şöyle kenarda dursun. Burada baget ekmeğimiz var. Şu kirli bıçağımı da yok ediyorum. Tahtanızda maydanozlar olabilir, hiç problem değil. Nasıl? İçine de koyacağız. Şimdi bunu istiyorsanız 3'e, istiyorsanız 2'ye bölebilirsiniz. Ben burada 3'e böleceğim. Çünkü daha fazla porsiyon çıkaracağıma inanıyorum. Şu şekilde 3'e böldüm. Tam eşit olmadı ama. Sonra bunu ortadan 2'ye bir daha bölüyorum. Şu şekilde. Diğerlerine de aynı işlemi yapacağım. Sonra üzerine bu karışımımı süreceğim ve son aşamaya geleceğiz. Şimdi gelelim bunu nasıl bitirdiğimize. Burada karışımım var. Benimki biraz fazla bile eridi ama. Şimdi bunu bu şekilde ekmeklerimin üzerine eşitçe koyacağım. Sonra bunu ekmeklerimin üzerine süreceğim. Üzerine de kaşar peynirimi koyup, aman kaşar diyorum, mozarella peynirimi koyup fırınlayacağım ve ortaya muazzam sarımsaklı bir ekmek çıkacak. Bunu istiyorsanız üzerine yazın. Şu an daha mevsimimiz yok ama hazır havalar ısınmışken üzerine domatesli bir karışımla beraber bruschetta olarak, açık sandviç olarak da misafirlerinize sunabilirsiniz. Şimdi bu yeterli oldu. Şimdi bunu ekmeklerimin üzerine süreceğim. Üzerine mozarella'larını serpeceğim. Fırın tepsisine dizip üzeri grill şeklinde, altı fan şeklinde olan fırınımın önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınımda üzeri böyle peyniri eriyip çıtır çıtır olana kadar pişireceğim.
Bu da harika ekmeklerimiz gördüğünüz üzere. Bunu istiyorsanız direkt öğün olarak da tüketebilirsiniz. Hiçbir problem yok. Hatta gayet de lezzetli olur. Şöyle koyalım. Nefis. Tadına bakayım mı? Bence bakayım. Şuradan bir çatal bıçak alayım. Ya elimle tutup yerim normalde de. Şu anda muhteşem olmuş. Gerçekten çok güzel kokuyor. Fırından yeni de çıktı böyle. Evin bütün içine sarımsak kokuttu şu anda ama sarımsak problem olmadığı için. Oo, çok sıcak. Ben bunun tadına bakamayacağım. Daha doğrusu bakacağım da konuştuktan sonra bakacağım. O zaman böyle diyelim. <laughs> Bugünlük benden bu kadar. Çok çok severek yaptığım sarımsaklı ekmek tarifini verdim. Bunu yemeklerin yanında tüketebilirsiniz. Aperatif olarak verebilirsiniz ya da direkt kendisini öğün olarak öğlen yemeğinde ya da akşam yemeğinde tüketebilirsiniz. Kanala abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Mutfağın tadını çıkartmayı da unutmayın. Yorumlarınız varsa aşağıdaki yorum kutusuna mutlaka mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bir de yaptığınız resimleri esenblake hashtag ile paylaşırsanız Instagram'da da görüşmüş oluruz. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.